Bugün sizlerle birlikte bu araba oyununu oynayacağız. Çıktık arkadaşlar buradan nedense. Şuradan şöyle doğru düzgün düzeltme. Arkadaşlar şimdi drift kralı gelecek arkadaşlar, izleyin. Oo arkadaşlar buraya kadar nasıl geldik lan? Biraz zor arkadaşlar bu. Ondan dolayı çok da hızlı gitmeyeceğim. Ama böyle yokuşlarda bayağı hızlı basacağım. Gördüğünüz gibi yokuşlarda sadece 30 gibi bir 30'la falan gidiyor. Ya ne vuruyorsun ya arkadan? Ne vuruyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Aa, arkadaşlar düştüm. Ha. Arkadaşlar önden gitmiyorlar, ben de arkadan ittiriyorum. Mecburen. Arkadaşlar rokete binmek istedim ama binemedim. Oha ama ya. Arkadaşlar 477 ile gittim az önce. Çok hızlı gidiyor bunlar. O arkadaşlar bakar mısınız? Bu niye gitti? Şimdi ben de buna binerim o zaman. Tabi artık fazla trafik olmazsa. Ay binmiyor ya. Yeter ama ha. Ya. Sakin ol. Ya gitmiyor arkadaşlar bu ya. Sinir oldum. Neyse biz de bu jiplerden kullanıyoruz. Bu biraz daha hızlı gidiyor ama yok arkadaşlar, bu da aynı hızla gidiyor. Tabi ilerlerseler ön taraftan. Arkadaşlar solladım, gördünüz mü? Abi bulamadım ya. Geçemedim şurayı.
Bu ne ya? Ben tekrardan gidiyorum arkadaşlar buraya. Arkadaşlar her zamanki gibi bu videoda uzun olmayacak. Çünkü birazdan kapatmam gerek. İşlerimiz var. İlerler misiniz kardeşim? Arkadaşlar ben buraya geçtim nedense. Arkadaşlar şuradan yeni bir oyuna geçeceğim. Yeni oyuna girdik. Giriyoruz arkadaşlar. Saat kaçmış? Tamam. Dur sana. Ha. O Tycoon'a girdik arkadaşlar. Tamam tamam, boş ver geç. Oha arkadaşlar, bu kadar hızlı artacaksa ben her zaman böyle bunu alırım ha. Arkadaşlar para kalmamış. Çok hızlı para ilerliyor arkadaşlar. Duvarlar. Arkadaşlar bir tek oyunda ben mi varım? Yok. Başkaları da var. 700,5 lira olmuş arkadaşlar. Oha, Robux'lu şeyler niye var burada? Şuna basalım. Oo. Arkadaşlar para geldi. Her şey pahalılaştı.
Şuradan paramızı aldık. Tekrardan şuradan temiz dökmeyi aldım arkadaşlar. Burası benim çalışma alanım böyle. Müşterilere bakıyorum. Arkadaşlar birazdan kapatacağım videoyu, çok fazla tutmayacak ama. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben Roblox'luyum değil mi? Yakında benim arkadaşım 10 yaşında falan bana Robux alacak. Kendisine ve bana Robux alacak. Ondan dolayı karakterimi bayağı bir düzelteceğim. Neyse. O arkadaşlar nasıl oluyor? Dışarıdan bir bakalım mı? Şuraya geçelim. Ana nereye gidiyorum ben? Aa çok kastı. Bakın arkadaşlar. Neyse. Ben bir içeri gireyim, bir şey yapacağım çünkü. Şimdilik videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.